O büyük binaya gidiyorum ben.
Aldım ben.
Üst
Burayı aldım.
Marked a location.
katlı olan. Gelen var ama. Gelmeyin. Oho hakem o. Hoş geldin kardeşim. Sen niye bu kadar zekisin?
Yemin olsun silah yok. Aa. Silah.
Hadi.
Çıkmadı mı silah?
Silahım yok ki.
Şurada.
Marked a location.
Geldim.
Orada adam var ha işaretimde.
Çıktı. Canı bir vursun. Vurdun onu. Canı bir vur. Bir tane vur.
Ya. Kaça kaça vurun onu.
Üstte üstte.
Bir tane vursan yeter ya ona.
Nasıl yakalayayım ki onu? Onu mu vurdun?
Ya üstü üstü baydım, yok o değil.
Ulan kaskı. Oha. <laughs>
Tamam, şurası da baygın.
Marked a location.
Şunun... Çektiniz mi onu? Güzel.
Çektim.
Umut teşekkürler, sağ olasın. Yukarı var mı hala?
Var var, kaldırmış olabilir hatta.
Bilmiyorum.
Ondan sonra nasıl loot yapıyor? Abi bilmesin. Kafayı loot'a gömmüşsün. Kılıcınız var mı?
Oynadım içeriye. Oynadım. Oynayayım mı içeriye?
Kılıç varsa yukarıdan girelim.
Sen gir yukarıdan.
Benim var.
Bilmiyorum.
Bomba var.
Aa o ne ya? Diğer taraftan sol taraftan. Aynen.
Lan bu Akif.
Baygın var, baygın var, baygın var.
Çete yazan Akif değil mi? Nerede?
Aa vurdu vurdu.
Baygın çektim.
Kim vurdu?
Hı.
O benim baygındı ya buradaki.
Ya başka yok şu an.
AK de güzelmiş ya arkadaşlar.
Ön taraf oynuyorum.
Dedin az teşekkürler. Oynayalım ya bir öne.
Oynadım oynadım ben.
Bu 2x'leri artık ne zaman çıkaracaksın oyun ya.
Aa of abicim yapma ya.
Watch out!
Aa, orada niye oynadın ki?
Watch out!
Bundi. Arkamdan gelseydin ölmezdim. Niye ilerleyemiyor?
Help!
Daha da seni mi baydı? Teksin ha Rue'da.
Marked a location. Marked a location.
Cover mısınız?
Cover'ız ama biz. Aha ikimiz de cover'ız. Ama şuna dikkat et çatıda.
Watch out!
Bir tane de şuraya smoke var.
Yok, yok.
Watch out!
Varsa.
Başka yok.
Tamam. Geçerken dikkat et sıkacak.
Ha, geldin mi? Bomba.
Kaçamaz bu.
Tamam işte. Aa çatı da var çatı.
Oha bunlar kaç kişi? İki kişi en az.
Neredeler?
O ilk atladığımız yer.
Aynı yer.
Biri çatısında. Biri şuradaydı galiba. O yanması lazım onun.
Aynen aşağı atladı o çocuk.
Yandı mı?
Can al onu.
Yok yanmadı, aşağı atladı.
Bu niye patlamadı ya?
Biri oynuyor aşağıda.
Marked a location.
Sizin oradaydı.
Hangisi aşağı atladı?
Kırmızılı. Senin molotof attığın ilk çocuk.
Oha bayıl lan. Neyse bayıl.
O çocuk onun üstünde nasıl durabiliyor? Aşağı düştü.
Var ya, ya bir baygın ya iki baygın gelebilir ha.
Marked a location.
Ha orada.
Nasıl gelmedi lan?
Help!
Orada orada ikisi de orada.
Ay.
Yukarı çıktı.
Niye kimse patlamıyor arkadaş?
Baygın.
Ben kalırım şu an.
Geldim sana diyecek ya.
Ben can aldım.
Geçen mi? Neyse bakalım.
Oynayalım oraya.
Baygını nerede bay yaptınız? Sola geçti biri çünkü.
Bir daha kalktı. Ona alaka ya, nasıl düşmedi o çocuk? Önümüzde. Bende mermi kalmadı.
Bu da var.
Marked a location. Help!
Baydığım çocuk geldi kalkmış beni baydı ya. Bak kutunun
Yukarıdaki mi
Arkada bot var.
arka
şöyle?
Watch out!
şurada bekliyor. Cihan kit varsa, Cihan kit varsa atsana.
Ya bayıl artık ya. Bot nerede?
Buradan geldi.
Watch out!
Buraya baksanıza.
Watch out!
Cihan bir saniye vardı. Afiyet olsun.
Helal.
Helal olsun sana. Bir daha aynı yerden geldi.
Vurdun mu?
Buradan geldi bir
Watch out!
Gördüm gördüm.
daha.
Nereden geliyor ya?
Bakıyorum kaldırsın.
Burası bizim burası.
Güzel.
Watch out!
Solda da var ama şey balkonunda.
Uçtu uçtu. Baygın o.
Help!
Sizin oraya gelmiş.
Sol görüyor. Sol görüyor. Balkon var.
Zaten vardı ya.
Aldım orada önümüzdekini balkon var.
Üstümdeki duruyor değil mi?
Duruyor duruyor. Biraz yedi.
Ne kadar vurdun?
Çok değil biraz. O yok ya.
<laughs> Bu muydu?
Hmm. Olur.
Bunlar taktik.
Şimdi kalmış.
Gelsene.
Kit lazım ya.
Ortaya açıyorum.
Para çıkmıyor.
Oğlum nereye gitti o çocuk? O molotofu kim attı?
Ben attım da bir tane daha. Bir tane daha geldi hatta.
Oynadım oynadım.
O baygın da.
Var var, bir tane daha adam var.
Biri tam o molotofun patladığı yerde. Burada var mı adam?
İçeri bir tane daha var.
Buraya düşen biri vardı.
Var.
Ne oldu? Ha üstümüzde ayak izi var.
Baygın aldım.
Köşede beşede bir yerde pusuyor mu acaba? Şuraya bir bomba atayım. Oraya bomba gitmiyormuş ki. Bize geldi. Adam mı atladı arkamıza?
Aa, paraşüt indi arkamızda. Arkamızda adam indi.
Marked a location.
Çatıya iniyor mu?
Yok, inilmiyor.
Tamam bunu salın, bunu vuralım. Ne oldu lan?
Geldim yanına.
Biri hapşırdı. Önde önde dışarıda. Uhud aslanı.
Ortaya oynadım. Ortaya oynadım.
Evet, kitap yedi.
Güzel. Biri hapşırdı.
Patlaması gerek. Patlaması gerek. Nasıl patlamadı ya?
Orada durmaz ya. Hala orada mı?
O yukarıda yukarıda.
Ben bir yukarı çıkmayı deneyeceğim. Biri kılıçla denesin. Ya hak.
Ha, öldü birinin ikili.
Yok. Geldi son. Aynen son da o.
Bam bam.
Bir şey daha yok mu ya?
<laughs> Allah'ım yarabbim. Var biraz attım ben buraya.
Marked a location.
Araba gidiyor.
Marked a vehicle. Marked a location.
Duydunuz burayı. Fark ettim dur ha.
Var.
Info.
Marked a location.
Oraya geçti.
Karşıya mı?
On my way.
Yolun karşısına mı?
Ha, o işaret attığım ev var, oraya geçti.
Marked a location.
Bekliyor.
Olması lazım.
Ne diyeceğim? Burada gizli bir geçit var ha.
Marked a location.
Bir de maviye geçti. Can yok, biri yakın oynasın.
Birini vurdum da sade evde var şunda.
Marked a location.
Tabii abi.
Bunda hala var.
Marked a location.
Arkasında mı?
İçinde içinde bak, küçük odada.
Watch out!
İçeri dışarıdan şu an tam burada.
Watch out!
Vurmuyor.
Nereye gideceksin?
Sol taraf geldi. Sola oynasana.
Marked a location.
Peki pozisyon olsana abi.
Bir dakika. Sol taraf neresi?
Oydu o. Bottu.
Aleykümselam Azal hoş geldin.
Araç var sağda.
Araç geldi önümüze.
Just hoş geldin.
Önümüzde araç.
Gidiyor.
Ahmet. Bir daha var, bir daha.
Their vehicle is smoking!
Canı bir ya o çocuğun.
Dördü araçta.
Neredesin lan?
Help!
Oradan ben nasıl vurmayı başardım? Nasıl arka geldi?
Şaka yapıyorsun.
Arada kaldık.
Bunun ikisinde de mi sniper var? Hangisini baydınız?
Marked a location.
Balkonlu bayrağı.
Bu dalak.
Yüzün gülsün be.
Vallahi bu müziği özledik ya. Bu nedir ya? Bunlar oynayalım 3 baygın ha. Siz de evden baydınız değil mi? Buradan baymadınız.
Bir oradan baymadım.
Tamam 2 baygın var burada.
Evden baydım aynen.
Şimdi oradan kurtuluşun olabilir de bundan zor ya. Kaldırıyor, baygını kaldırıyor. Ne? Şaka mı bu? O bombaya bayılmaması. Tepemiz açılmasın. Biri tepede kalsaydı. Ağaçta adam vardı ya. Ulan bizi özledik ya. <laughs> Eyvallah abi, eyvallah. Alıştırıyorsunuz alıştırıyorsunuz sonra bırakıyorsunuz abi, olur mu öyle? Can gel. Kim var? Buraya da gelsene. Geldi, önümüze geldi.
Geldim.
Sağ ol Uğur abim. Teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Marked a location.
Adamsın.
Marked a location.
Adam görün ya. Ben şuna bir molotofa bombaya gireceğim. Bakabilir misiniz pencereye? Alsana.
Böyle
Patladı o. Aşağı atladı galiba. Bunu vurmuş olabilirler mi ya? Ama loot'u nerede? Şey var mı? Kılıç var mı uçmak için? Bu yakın ha bize. Kılıç kılıç.
Bir tane var bende.
Güzel. Ben bunu burada vurdum da yok şu an ha. Oha! Ulan karşıya gitmiş ya. Lan nasıl gittin oraya? Gerçi buradan yüksek atıyor değil mi? Beni baymaya çalışıyor da. <laughs> Balkonluyu unutmayın ha. Balkonlu da hala. Giremiyor giremiyor. Buza değil adama sıkın. Helal. Aa, biri daha var orada. Bunlar çıkacak mecbur. Araçlarını alsanız da alabiliyorsunuz.
Marked a location.
Abi o kadar fil var ki. Hangisini alacaksın? Benim baymaya yemin ederim. 120 FPS gülüm. Ama FPS öyle işte. Şey yapmıyor. Sabit kalamıyor yani. Mecburum yok.
Their vehicle is smoking!
Abi nereye gidiyor bu mermi gerçekten? 556 yok. Az ya. Arka lastiğini aldınız mı Mekin? Bir tane daha fil var orada.
Marked a location.
Aa, bir tane daha var la harbiden. Gidiyor gidiyor soldan.
Marked a location.
E biz bunu nasıl vuracağız? Vurulmuyor.
Yok.
Vurulmuyor ki fil. Görürseniz sıkın.
Abi bomba niye patlatmıyor bu çocuğu? Aha da burada. Kur'an'ım orada. Lan bomba gitmiyormuş ya. Bomba var mı? Kızlar.
Molotof var.
Molotof da olur.
At.
Ya yine hapşırıyor ya. Ne kadar çirkin. Alsana. Ah! Hele şükür gazi oldu. Çok güzel. Nereden baydınız oynayalım.
Herhalde değil mi?
Marked a location.
Aa sollu sollu geçelim.
This way to the play zone.
Sollu gel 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 böyle gel.
Marked a location.
Çatı var arka.
Lan nerede bu ya? Öldüm lan.
O görüyor.
Smoke attın smoke. Smoke'su geçme. Ben de attım bir tanesini. Yapma lan. Bir tünele geçmemiz lazım ha. Acil. Vallahi ben kendim tünele attım. Önümde adam var. Albayım.
Aa çatı da burada görünüyor.
Marked a location.
İki kişiyi vursam 25 kill. Diğeri nerede? İnfosu var mı?
O da şeyde kaldı herhalde, karşıdaydı.
O da sağ çatıda. Sağ çatıda molotof atıyor.
Marked a location.
Halas. GG. Neden hoş geldin. <laughs>
We're the best.